Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hak'tan Oks yiyeceğiz. Erkan Çağan A S M R. Arkadaşlar Hak'tan güzel. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar efsane. Biliyor. Hmm, böyle bir şey yok. Arkadaşlar Minecraft'taki köylüye benzemedim mi? Baksanıza uzun burunlu. Minecraft'taki köylü. Yiyelim. Yiyorum. Arkadaşlar ben bundan iki tane yemiştim. Bir tane daha yiyorum. Arkadaşlar yiyorum. Gördüğünüz gibi. İçinde hiçbir şey yok. Ne böcek var ne de hiç, hiçbir şey yok arkadaşlar. Temiz. Gördüğünüz gibi bakın. Temiz. Normal bir ekmek gibi bir şey. Yani kameranın dibine soktum onun için yani. Göstermek için. Yani siz gerçek mi değil mi anlayın diye. Normal ekmek yani. Normal ekmek. Biraz daha değişik tadı. Arkadaşlar devam ediyorum yemek yememe. Neyse ne yapıyorum oğlum ben. Arkadaşlar sizin için yemeye çalışıyorum. Doydum ama yemeye çalışıyorum. Atıyorum. Evet arkadaşlar videomuz bitti. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.